Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Bugün sizlerle birlikte arkada görmüş olduğunuz monitörümü çekmiştim ilk baş. Şimdi de kasamı çekeceğim. Buradan yine babama çok teşekkür ederim. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar kasamın markası GameTech. Heyecandan <laughs> söyleyemedim. Arkadaşlar 4 tane fanı ışıklı. 4 veya 3 tam hatırlamıyorum. Nesil işlemcisi var. 8 GB RAM, 5 GB HDD hard diski var. Şimdi isterseniz ben size hemen şöyle göstereyim. Yavaşça açayım. Tamam. Üstün gayet güzel bir kutu geldi. İlk aldığımı GB ekran kartı da bu arada arkadaşlar söylemek istiyorum. O da çok iyi bir şey. Gördüğünüz gibi paketlenmesi gayet kaliteli. İçindeki her şey burada var. Şimdi bunu bir şöyle koyuyorum. Gayet güzel paketlenmiş. Burada güç kaynağımız var. Şöyle şimdi. Ben buradan bunu çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtık. Kutusundan çıkardık. Şu görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum size. Bu bilgisayarımın, yani bu bilgisayar kasasının özelliklerini YouTube kanalımın profiline tıklayarak hakkında bölgesinden bulabilirsiniz. Açıklamamda hepsi yazacak. İsterseniz şimdi ışık fallarını göster baba. Şu şekilde şu dışındaki beyaz şeyler takıldığında güç kaynağını ışıklı olacak. Ve temizlememiz için GameTech'in şu şekilde mıknatıslı olarak şöyle göstereyim. Mıknatıslı bir şekilde gayet güzel gelmiş. Şurada başlatma, işte USB'ler falan. Sonra arkadaşlar benim en sevdiğim bölgelerden biri de damperli bir camı var. Görmüş olduğunuz gibi. Her şeyini görebiliyorsunuz içinden. Ve GameTech'in arkadaşlar açıklamasında yazdığı gibi her şey burada yazıyor ve şuradaki açıklamalarında. Ve şuradaki açıklamalarında, evet. Şimdi jelatini sökeceğim birazdan ama ondan önce gayet güzel bir tasarım var. Şöyle altını da gösterebilirim isterseniz size. Buradan gayet çıkarıp temizlenebilir. Burada çıkarılıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir dik yapayım. Şu şekilde. Gayet güzel. Bakın şurada söylemiş olduğum gibi mıknatıslı. Şunun tam ne olduğunu bilmiyorum şu kısmın. USB 3 giriş o. USB 3 giriş. Ha, USB 3 girişiymiş arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Babam biliyor. Şimdi gelin isterseniz sizlerle birlikte jelatinini sökelim yavaş bir şekilde. Şöyle jelatinini. Normalde vidaları söküp alacaktım ama ben uğraşamadım. Şu şekilde jelatinini söküyorum.
Ve söktüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar daha güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi sizin de fark ettiğiniz, ama bu sadece ön taraftaki USB'ler. Bir de bun yetinerek kalmayıp arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar şunda çok önemli bir özellik, ekran kartı HDMI ile bunu monitöre bağlayarak daha da güçlendirebiliyoruz ekran kartını. Burada bir monitör, bununla da bağlayabiliyoruz. Burada da var aynı şeyler. Görmüş olduğunuz gibi USB'ler HD, nasıl desem HDMI iki tane var. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu isterseniz biz kuralım. Kurup gelelim. Son bir kez çek istersen bu bar yerine. Şöyle gayet güzel. İçim içi her şey gözüküyor. Gayet güzel bence. Ben çok sevdim arkadaşlar. Şimdi bunu kurulmuş halini yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi sistemimizi kurduk. Hemen içinde elektriğin gel ve çalıştığını gösteren değil de ışığı yandı. İsterseniz fanların ışığını da göstereyim size şu şekilde. Çok güzel. Yani ben bunu gerçekten bana çok teşekkür ederim. Ben bir de ışıklı şeyler hani çok sevdiğim için gördüğünüz gibi her şeyim ışıklı. O yüzden gerçekten gerçekten çok güzel. Buradan bir kez daha babama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir bilgisayar. Gördüğünüz gibi şu şekilde de klavyem, mouse'um, her şeyim ışıklı. Oyuncu, bildiğiniz oyuncu masası oldu burası arkadaşlar. Monitörüm oyuncu, sonrasında bir bilgisayar oyuncu, klavye oyuncu, mouse da oyuncu. Şu an tam şey oldu arkadaşlar. İkinci monitörün şeyini takmadım daha, fişini, o yüzden çalışmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar şimdilik videomuzu bitiriyoruz. Bunu dediğim gibi YouTube'da YouTube profilime tıklayarak detaylı şeylerine bakabilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar ve beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer beğenmediyseniz de bana yardımcı olmak için beğenirseniz beni daha da çok mutlu edersiniz. Aşağıya istediğiniz oyunları ve bununla şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar bitirmeden arkadaşlar. Nasıl desem size, çok güzel oyunlar gelecek. Sadece Minecraft gelmeyecek artık. Eskiden benim bilgisayarda şöyle bir şey vardı. First'ı biliyorsunuzdur zaten, çekeceğim demiştim ilk baş. Ama şey yapamamıştım, çekmemiştim. Çünkü kasıyordu arkadaşlar. Artık bununla size çok güzel First videoları da gelecek yakın zamanda. Hoşçakalın. Bay bay.